Savaşın kazananı olmaz demiştim. İşte kaybetmeye başladık. Onlar öldürdüğü için kaybediyor, bizse öldüğümüz için. Bu savaşı başlatmak büyük hataydı. Ve ne yazık ki bu hatayı yapan da Tekfur Nikola oldu. Bu savaşı o başlattı. Ve hepimizi istemeden de olsa ateşe attı.
Tekfur Nikola bizim için savaşıyor.
Türkleri mi savunuyorsun Rahip Hristo? Sen ne diyorsun?
Elbette Türkleri savunmuyorum. Fakat kardeşlerim, Tekfur Nikola bu savaş için diretti. Ve işte bakın, bakın işte ne haldeyiz. Eğer düşmanla dövüşecek kudretimiz yoksa, kollarımızı dövüşmek için değil, sarılmak için açmalıyız. Biliyorum ki biz Türklere dostça yaklaştığımızda onlar da bize dostça yaklaşacak. Niyetleri bizi yok etmek değil. Madem Tekfur Nikola bu savaşı başlattı, sonuçlarını da yalnız göğüslesin. Biz savaşmayacağız, dost olacağız. Zira kaybedeceğimiz bir savaşa girmek yalnızca ızdırabımızı arttırır.
Osman kaleyi almak istiyor. Tekfur Nikola ölürse kaleyi alıp bizi yaşatacak mı sanıyorsunuz?
Hayır, olmaz öyle şey. Kaleyi vermeyiz. Kale bizimdir. Kaleyi vermeyiz.
Çekil! Osman, kaleyi alırsa Tekfur Nikola'dan sonra öldüreceği kişi siz olursunuz.
Hiç sanmıyorum. Türkler canlarına kastetmemiş bir din adamına hiçbir şey yapmazlar. Onları sizden çok daha iyi tanıyorum.
<laughs> O yüzden mi Tekfur Nikola aleyhinde konuşuyorsunuz? Askerlerimiz bir süredir sizi izliyorlar. Diliniz başınıza büyük işler açacak rahip. Sizi Tekfur Nikola'nın emriyle zindana götürüyoruz.
Olmaz böyle şey.
Yeter! Zindanlarımız yeterince geniş. Hala isyan etmek isteyen var mı? Güzel. Bağlayın kollarını.